Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arıgillerle birlikte Paper Face oynuyoruz.
Yaşasın. Üç kişi daha gelirse oyma.
Yani arkadaşlar kağıt surat yanımızda.
Aha başlıyor.
Bu arada Ayaz, Bilge, Demir, ben, abim, Masal, Arya ve annem var. Ben dedektifim.
Oo, takım güzel.
Orçuncu der misin Orçuncuk?
Hadi bakalım. Aha Allah'a. Bir şey diyeceğim.
Şöyle. Bir ipucu buldun. İsminde A var. Hmm. Kimlerin isminde A var? Ayaz'ın isminde A var. Masal'ın isminde A var. Arya'nın isminde A var. Aa, iki tane Paper Face önümde dönüştü.
Ne? Kaç tane Paper Face var arkadaş?
Orçun, sana ne oldu ya? Hayatta mısın ya sen?
Aha. Bence Efe.
Orçun. Arkadaşlar önümde az önce iki tane Paper Face dönüştü ve ben şu anda
Aha. M L R.
A, M, L, R. Arya.
Kesin My World Arya. Yok artık ya.
A M L R Ece Ece.
Yok ya.
Bak A. Arya, M, My World'un.
Evet.
My World'de L de var.
L.
World'de L.
R de var.
R, Arya.
Kesin. Kesinlikle Arya. Oo. Bu arada Demir nerede?
Yüzde yüz.
Bilge nerede?
Demir'i
A
Masal?
arkadaşlar birisi öldürdü ama bu arada iki tane Paper Face olabilir çünkü metrodayken iki Paper Face gördüm.
Evet. Hızlı hızlı.
Birisi gitti Demir'i öldürdü.
Hızlıya basın. Evet.
Diğeri gitti birisi öldürdü.
Ayaz Masal'ı öldürdü diyor. Ayaz diyor. Allah hıçkırım tuttu.
Aha, gördüm diyor.
Bakalım bulduk mu?
Aha. Bir.
Bakalım.
Paper Face üçü bulundu. Bir tane
Paper.
Aa, birini bulduk.
daha var.
Ay Ayaz benden uzak dur, sensin kesin. Gidin başımdan.
Kesin babaanne suratlı.
Şurada bir şey var. Ben alacağım onu.
Masalı öldürmüşler.
Masal ölmüş mü? Ben
Ece katil, Ece katil, Ece katil. Gördüm, gördüm, gördüm.
Arkadaşlar ben bir yerdeyken abimi güzel şey temiz buldum.
Ece katil.
Ama annemle Ayaz'dan şüpheleniyorum bu arada.
Ece katil, Ece katil.
Çünkü abimle e, abim temiz yanımdaydı ama
Ece katil. Ece katil. Ece katil. Ya Ece ya. Ya Ece niye öldürüyorsun ya?
o ben değilim.
Ne? Nasıl olur?
Anne neden ses çıkarmıyorsun sen?
öldüremedim ya.
<laughs> Ayaz hayatını kurtardım.
<laughs> Ay. Oy ver. Ayaz.
Bana hayat borçlusun.
Ayaz. Ayaz kesin Ayaz.
Ne oluyor ya bana?
Ayaz bana hayat borçlusun. Anne seni Ayaz'ı kovalarken gördüm.
<laughs> Üç kişi kaldık zaten ama Efe'ye bak nasıl öldürmüşüm.
<laughs> Masada kafası var.
Kesin Ayaz. Suçlamak. Ayaz. Ayaz suçlu. It is Ayaz. Ece hızlandırmaya basın saati yukarı. Hızlandırmaya basın. Heh.
Ece neden beni öldürüyorsun?
Ben seni öldürmedim ya.
It is Ayaz. It is Ayaz. Ayaz. Kesin Ayaz. Bakayım.
Ne?
Oo! <laughs> Hemen şuradan bir dakika.
Ece bak e, annem eylemezsen böyle olur Ece. Şimdi yatacaksın aşağı.
Ben annemi eyledim asıl. Ayaz niye annemi eylemiyorsun? Ediz Ayaz diyen birisi şu anda beni kovalıyor arkadaşlar.
Ay! Niye ben gidemiyorum ya hızlı? Ayaz nerede?
Kaçmam gerekiyor. Ayaz şu düğmeye basacaksın mı?
Çok yavaş ya. Çok yavaş. Neredesiniz?
Anne düğmeye koş, anne düğmeye koş.
Hayır!
Düğmeye basarlarsa anne oyun bitti.
Annem değil ki.
Aa!
Ayaz düğmeye bas Ayaz!
Ne sanıyorsun Ece?
Allah be. Oy ver. <laughs>
Arkadaşlar Ayaz bana hayat borcuydu, tamam artık değil.
Ayaz kime veriyorsun Ece?
Suçlamak.
Anneme oy versenize.
Ece diyorum ya Ayaz.
Yanlış. Bana, bana verince olmuyor işte. Heh. Ayaz'a ver Ece. Ece Ayaz'a ver. Bana verince olmadı bak az önce. Kimse suçlu bulunamadı dedi.
<laughs> Hadi anneme verin ya, annem gitsin. Çok bile yaşadı.
<laughs> Ya it is Ayaz ya. It is Ayaz. Ayaz Ayaz. Ya süreyi hızlandırmaya bassanıza.
Ayaz.
Süreyi hızlandırmaya basın.
Hadi. Ayaz ay ay annem. Annem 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 annem.
Ya ben değilim ya.
Bye
Of
Aha.
bye.
ya. Cici aldım.
Yes be. Annem ve Arya.
<laughs>
Anne. Arya'yı bu arada direkt Arya. O paper face deyince gerçekten bu arada yani anladım ki annem değil. Ama annemmiş arkadaşlar.
Evet haydi gidelim tekrar hızlı hızlı gelin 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 çabuk çabuk bakalım.
Aa bakın benim şeyim kafesinde annem var. Hemen şöyle koş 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 koş.
Aha.
Ayaz bende niye o yaz diye gözüküyor arkadaşlar. Neyse çabuk gelin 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 gelin
Gelin neredesiniz? Gelin
Bir
gelin gelin.
gelin gelin. Ayaz burada.
saniye şu an iki dakika bekleyin bir saniye.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam Arya burada. Demir de burada. Demir.
Aha, tamam.
Seni nasıl öldürdüm ama. Aha. Hadi gelin.
Annemi öldüren demek, arka, Demir'i öldüren demek ki annemmiş.
Efe!
Heh.
Ben bir tek abimi bu arada safe görmüştüm.
Koş.
Ayaz'da annem şüpheliydi. Ama annemmiş.
Hain kostok diyor. Testere. Hangisini? Ölüm sıpası mı testereyi mi?
Testere.
Ölüm spası mı?
Spası.
Ölüm sıpası. Spa.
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 Spa. Spa seni.
Hadi bakalım.
Hmm.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ay çok eğlenceli değil mi bu oyun ya?
Sensin bir dedektif demesini istiyorum. Üçte sekiz arkadaşlar çabuk. Beşte sekiz.
Tamam. Oo burada bir sürü duman var.
Orçun tuvaletimi yapacağım. Çıkar mısın?
He.
<laughs> Burada bir ipucu buldum.
Ya şu hızlandırma. Hiç ipucu
Arkadaşlar!
Aa!
bulamadım.
Arkadaşlar! <laughs> Arkadaşlar isminde Z var.
Z ne be?
<laughs> Ay Ayaz.
Maymun.
Buldum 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 buldum.
Aa!
Kimin olduğunu biliyorum.
Aa şurada iki tane var. Şurada iki tane var.
on saniye var.
İsminde Z var. Arkadaşlar kim acaba?
Demirin üstünde niye kırmızı yanıyor bu arada?
Annem! Arkadaşlar, arkadaşlar sadece Paper Face, Paper Face'in ismini kırmızı olarak
Ben değil o. Bir dakika.
Ayaz Ayaz.
görebilir.
Ayaz Ayaz Ayaz.
Hayır ya ben öyle komiklik olsun diye öyle dedim Ece. Gerçekten.
Ayaz arkadaşlar Ayaz.
Ayaz arkadaşlar Z, Z yüzde yüz Ayaz. Başka birisi de var. Masalda yok, bende yok. Arya'da yok, Demir'de yok, annemde yok.
Evet.
Ayaz.
Ben değilim diyor.
Yalla lobi, yalla lobi, yalla lobi.
Bakayım it's Ayaz. Nasıl yazıyor? Şöyle.
Suçlamak Ayaz. Şey hızlandırmaya bastın da, şeyi, süreyi.
Ben bir saniye, ben düşünüyorum şu anda.
Ayaz. Arkadaşlar yüzde yüz nokta yüzde yüz Ayaz.
Ayaz ya. Yine Arya mı acaba? Z çıktı kesin Ayaz. Al bir dedektif öldürdük.
Ne?
Yok artık olamaz ya. Nasıl oldu ya?
Ya dedektif, dedektifler düzgün ipucu bulun. Fake bakın bunlar.
Ama ben Z'yi...
Ben buldum ben buldum bir tane ipucu. Efe çekil. Efe benim dibimde dolaşıyor.
Arkadaşlar ben...
Efe kesin.
Arkadaşlar ben Z buldum. Ayaz'ın olması gerekmiyor mu?
Ne oluyor la?
Değilmiş demek ki.
Kesin Ayaz. Kesin Ayaz. Kesin Ayaz dedik ama çıkmadı.
Ayaz öldü ki.
Evet hayır biz öyle dedik ya onu diyorum. Kesin Ayaz dedik.
Arkadaşlar ben az önce ne gördüm?
Ne gördün?
Ben az önce ne gördüm?
Ne oluyor? Aa, burada biri var. Burada biri var, gözümün önünde geldi. Evet Demir.
Aa, Paper Face Demir
Birisi
Geçmiş olsun.
mi?
Geçmiş olsun Demir.
bir koşumu öldürdü arkadaşlar. Bir koşumu öldürdü birisi.
Ne? Demir mi şey oldu?
<laughs> Geçmiş olsun.
Ben atmasyon olsun diye Demir kırmızı demiştim. Demir gerçekten şey mi çıktı? Abo, bu beni suçlamaya şey olur ama ben değilim gerçekten.
Evet.
Ben komiklik olsun diye demiştim onu.
<laughs>
Arkadaşlar süre hızlandırıcıya basın bakayım be.
Bastık. Ben komiklik olsun diye dedim onu.
Geçmiş olsun.
Ay Bilge diyor ki kesin Efe diyor beni Efe öldürdü diyor. Efe diyor. Bilge Efe'yi işaretledi.
<laughs>
Ece Bilge Efe'yi işaretledi.
Aha.
Şimdi.
Ah, olamaz bir şey diyeceğim. Ben şakasına demiştim.
Paper Face suçlu bulundu.
Gitti.
Ancak bir tane daha var.
Ben şakasına demiştim ya. Tuh.
Arkadaşlar
Gitsenize be dibimden. Allah'ım ya Rabbim ya.
ben Paper Face yanında da abimi e, Bilge'yi öldürürken görmüştüm ama abimi görmemiştim. Nedense. Ama şu anda herkesten çok korkuyorum.
La bu kim?
Bu arada arkadaşlar
Ya arkalandım ya.
Ben ben bir tane şey buldum, şey buldum.
kanalımız...
Ee, şey çıktı, E çıktı içinden. Ece mi acaba?
Ben değilim.
Ama E çıktı.
Ben değilim.
Efe de olabilir o zaman.
Abim ölmüş ki.
<laughs> Aa.
Yok artık. Masal öldürdü o zaman. Kim öldürdü seni Efe?
Annem.
Masal.
Arkamdan arkamdan bildiğim vurdular.
Annem.
Kızım Z var, E var.
Anlamadım.
Bak E'yi ben buldum Ece. Ama Masal'da E yok. Ece o zaman.
Annem.
Ece. Ece beni suçluyor. Ece, Masal, Masal. E, Ece sensin.
Annem. Masal annem. Bana inan.
Bende Z mi var?
Anne belki değiştir, değiştirmişsindir. Belki öylesine çıkmıştır.
Masal Ece'ye ver. Masal Ece'ye ver.
Anneme var. Masal annem.
Hayır o bana verdi. Ben şimdi sana verdim. Ece'ye vereceksin Masal.
Ben değilim.
Ece.
Annem.
Masal Ece. E çıktı Masal. E çıktı.
Annem Demir'i kırmızı gördü demek ki annem.
Hadi.
Hayır ya.
Evet işte bu be. İşte bu. İşte bu.
Anne arkalamak yakışıyor mu?
Ne? Of ya.
Arkaladın beni.
Masalı kandırsaydım çok güzel olacaktı ya. Ee, yapıyor Bilge bana. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Ya ben kendimin paper face olduğunu fark etmemişim. Diyorum ki dedektif dedektif niye demiri kırmızı görüyorum? <laughs>
Sonra ben onu deyince lafı böyle hop değiştirmeye çalıştı annem.
Allah'ım ya. Aa, farklı server'a gelmişiz. Gelin gelin şöyle birleşelim gelin.
Arkadaşlar sekiz kişi geldik. Hemen şöyle girelim girelim girelim. Hatta ben şöyle gece sürüşü bence de şöyle şuranın üstüne çıkarsam yine mi sekiz?
Neyi seçiyoruz? Gece sürüşü. Gece sürüşü.
Evet. Son bir kişi.
O dikkat et Ece.
Ayıcık gelsene içeri ayıcık.
Arya!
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 Arya! Ha.
Oo, son iki saniye kala.
<laughs> Arkadaşlar birisine Arya veya bilmem ne diye bağırmasan içeri giresi gelmiyor arkadaşlar.
<laughs>
Neden bilmiyorum.
Az önce Efe de öyleydi.
Civciv! Ay civciv!
Ana. Uy, uuu, gıcık kaparım. Uy, hemen.
Çok güzel arkadaşlar. Civcivleri çok severim.
Başlıyoruz.
Özellikle böyle sarı sarı tontiş tontiş civcivleri daha da çok severim.
Hmm.
Ya ben bu videoda bir kere bile arkadaşlar yemin ediyorum bak bir kere bile olamadım ya. Oldu mu? Hiç
Olsun olsun Ece, bir şey olmaz.
Yemin etti hile, yemin etti hile, hile, hile.
olamadım.
Ya bir şey diyeceğim. Efe'nin üstü neden kırmızı yanıyor? Ay pardon.
Anne.
Ay gene mi öyle oldu ya?
Annem kandırıyor arkadaşlar bu
Tuh.
Ya ama anne, niye söylüyorsun?
sefer.
Ya ne bileyim oğlum ya.
İsminde D var. İsminde D var, D var, D var, D var.
Eh, çağırayım hemen.
Ben bir tane buldum, yumuşak G var.
Dia.
Aha D, I, Y.
Dia.
I'yı ben buldum. I'yı ben buldum. Kim bu? I, Demir.
Dia.
Aa D. Yok artık Demir mi? Gene mi Demir?
Evet evet demir demir demir.
Demir. Ya bir koşuma bak.
Ana.
Troll bu çocuk ya.
Bakayım. Suçlamak. Demir. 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 İyi de var.
Ya da ben Ayaz'a vereyim. <laughs> Ya da ben anneme vereyim.
Lan ver. Allah Allah. Mıcık mıcık yapmayın ya. Heh. Bakayım.
Demir. Aa, bana niye veriyorsunuz ya?
Sen de olabilirsin Ece. Bakayım bulduk mu? Bulduk mu?
Paper face.
Oo. Aa, bir tane daha varmış ama.
Bir dakika.
Çabuk çabuk çabuk. İpucu bulun.
Annem Annem ne demişti?
İpucu bulun.
Demirin üstü neden kırmızı yanıyor demişti ve demir çıkmıştı.
Hayır ya Efe dedim.
Emin misin?
K- e, geri sarabilirsiniz arkadaşlar videoyu şu noktada durdurup bir on saniye öncesine geri sarın. Orada göreceksiniz. Aha.
yirmi saniye de olabilir arkadaşlar. Hemen.
otuz da olabilir ama birazcık azıcık geride işte.
Paper Face gördüm. Kovalıyordu beni.
Ya ama niye bastınız ya? Tam da vuruyordum ya.
Efe sen misin yoksa?
Ya. <laughs>
Suçlamak. Ece.
Oy ver. Ayaz.
Suçlamak. Ayaz.
Oy ver.
Ayaz.
Ayaz.
Ayaz şeye oy vermemişti. Ben Ayaz'a oy veriyorum. Ayaz e, Demir'e oy vermemişti.
Aa, Ayaz Demir oy vermemişti.
Ayaz bana niye veriyorsun Ayaz? Ben de seni seçiyorum, bana ne?
Ayaz'ın üstü kırmızı mı? Ha, oy verdiğin kişinin üstü kırmızı oluyor. Ama direkt oyunda kırmızı görürsen.
Aa, Ayaz'la Efe bana verdiler. Hain kostoklar.
Arkadaşlar Ayaz Efe bir şeyin peşinde.
Evet. Bakalım bulduk mu? Bulduk mu?
Hadi. Yes be! Ayaz bir insan bu kadar belli edemez be.
Aa. Hayır, ben hiç belli etmeden e, şey öylesine işaretlemiştim.
Bu arada cidden ben sıkı yapıyorum belki sıkı sıkı. Ama bu arada cidden beni kovalarken ve asla belli etmem şeyden belli oldu bence.
Bir şey diyeceğim.
Bence Ayaz Discord'dan haber yazdı işte. Efe benim, bana oy verme, ona oy verelim. Oradan bir.
Öyle mi yaptı? Ben valla yapmamıştır.
Yo, yemin ederim öyle bir şey yapmadım.
Ben şeyden şüphelendim. Ee, e, şeye Demir'e oy vermedi. Oradan şüphelendim. Ben o yüzden verdim ona. Demir'inki çok bariz belliydi çünkü D harfi çıkmıştı. Gelin hadi bakalım yenisine girelim.
Başka birisinde D yok mu?
İnşallah bu sefer Demir olmaz ya. Yok, başka birisinde D yok. Dükkan.
Hmm.
Dükkanda D var. Ne var? Durun, girmeyin. Çıkın. Ay, Demir gelmedi.
Dükkan. Dükkan, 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 dükkan.
Bakayım. Demir geliyor mu? Bakayım. Arı, Bilge, Efe, Ece.
Arya'da D var. My world.
Aa, Arya'da da D.
Arya.
Arya'da D varmış. Evet.
Evet.
Ama İ, İ de vardı.
Aa, arkadaşlar Demir giremiyor. O zaman biz girelim. Gelin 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 gelin.
Girelim, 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 girelim. Ee,
Arkadaşlar Ayaz'ı nasıl yakaladık hemen?
Bilge! Bilge gel!
Bilge!
Heh, geldi. Tamam. Şimdi hangisini seçiyoruz? Ee,
Ee, çılgınlık müzesi bence. Aleyna gece sürüşü niye istiyorsun Aleyna?
onu mu seçelim?
Hı?
Bilge seviyor diye. Bilge seviyor diye.
Arkadaşlar keşke Aleyna'nın dediğini seçseydik.
Bilge onu seviyor diye seçtim. Aha.
Aha.
Ana Ece, ben yukarıda kaldım. Aha.
Ne?
Bakayım.
Ha, o yukarıdan birazcık ilerleyince geliyorsun aşağıya.
Gel. Tamam. Bakalım.
Şimdi masa nerede?
Ya şu.
Aha. Şimdi ama yeter be.
Bir şey diyeceğim. Yetto be, yetto be. Öf, sıkıldık ha.
Bana büyü falan mı yaptınız?
Şurada şey var, hemen bulayım onu alayım. Allah. Ee, ha. Niye alamıyorum ya?
İsminde A var. Ayaz!
Ev, ev var. Ev var. Ay, ev çıktı içinden.
Ben değilim.
Lütfen hayır hayır lütfen.
Ha Ece Ece Ece.
Ben değilim, ona emin olabilirsiniz.
Ece döner dönüşürken gördüm Ece'yi ya. Yok böyle bir şey.
Ben tünelden çıkıyordum. Ben neye dön? I'yı buldum.
I, ayız. Ayız olmuyor.
<laughs>
Bilge. Masal.
Aa Masoli. O, masala.
Masalda iki tane var.
Masala. Evet masal kesin masal. Efe masal oy verin.
Ya bana oy vermeyin be.
Hayır hayır hayır.
Masal masal.
Ece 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 Ece.
Saniye ilerle. Saniye ilerletin. Saniye ilerletin. Bak Bilge de görmüş. Masal diyor. Güvenin bana ben değilim diyor. Masal. Ben masal diyorum. Ece saniye ilerlet. Heh.
Ayaz bana bak, ben değilim diyorum sana çocuk, anla.
Aa vallahi değilim diyor. Bakayım bulamadık mı?
Bu müzik arkadaşlar demek bu müzik
Size Ece dedi.
Ece.
çalıyorsa demek ki o değil. Ben değilim.
Ece. Ece. Ece ama Ece.
Ben değilim.
Ece seni dönüşürken gördüm. Anlamıyor musun ya?
Ne zaman dönüşüyordunuz? Patlasana. Lan gözünü seveyim beni kurtar.
Bu kim ya?
Gözünü seveyim beni kurtarın arkadaşlar. <laughs> Lütfen.
Bye bye Ece, bye bye.
Lütfen yardım edin. Yüzde yüz Ayaz arkadaşlar yardım anne.
Ya Ece rol yapma, sensin biliyoruz hepimiz.
<laughs> Anne ya.
Rol yapma, hepimiz biliyoruz.
Kimsin sen be? Kimsin?
Ece, Ece milleti vurup rol yapma.
Bilge. Bilge mi acaba? He? Bilge mi?
Arkadaş, aa Bilge'yi dön. Aa Bilge ve birisi daha. Bu kim? Anne ya, sen neden beni öldürüyorsun?
Ece rol yapma. Sensin,
Ece.
Ayaz geliyor annem yanına.
hepimiz biliyoruz.
Ayaz tuvalette ne? <laughs> Ayaz. Ay ayakları tuvaletin içine girdi. Ay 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 ay.
Bilge. Aşkım Bilge. Bilge. Ay Bilge mutlu olsun diye öldürdüm Ece ya.
<laughs> Allah Allah. Arkadaşlar.
Bilge çok...
Hayır Ece senle biliyoruz.
Bendim bendim Efe.
Ha.
Bilge, Bilge ile bendik. Bilge çok kazanmak istiyordu. Buradan bana işaret yaptı anne öldür diye. Ben de kıyamadım Bilge'ye. <laughs> Hepinizi öldürdüm.
Kıyamamak mı yoksa arkadaşlar para kazanmak? Neyse tamam. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye bye.